Hepinize merhaba, C S G O Overwatch serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen delilleri indir diyorum. Size tam bir kundumcu konuşması yapacağım. Bayağı özledim ben Overwatch'u. Bayağıdır çekmiyorum. Ee, bu arada şunun da duyurusunu yapayım. Facecam'le videolar yakın bir tarihte devam edecek. Ayrıca son zamanlar böyle e, birkaç işlemim var. Zaten onunla ilgili de böyle bir vlog tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Hani açıklığa kavuştuğunda. O yüzden birazcık böyle yoğunum bu sıralar. Bir ara video gelmedi bir gün falan filan, böyle zart zurt ıvır zıvır. Neyse bakalım, şimdi Overwatch yapacağız. Ha, şunu da söylemek istiyorum. Biraz acelem var ya, ee, bir Overwatch yapacağım. Yani çok kısa olursa iki de yaparım ama böyle hani uzun bir Overwatch olursa bir Overwatch olacak bu video. Ama hani normalde iki Overwatch yapmaya çalışıyorum tabii ki de. Ee, o konuda sıkıntınız olmasın. Şimdi bakalım, geçen Overwatch'ı hatırlamıyorum bile. Çünkü bayağı uzun süredir çekmiyorum. Ee, bakalım sıfır sıfırdan mı başlattı? Evet, sıfır sıfırdan başlattı. İnşallah seste bir sıkıntı yoktur. Şu an oyunun e, sol alt sağ üstü çok büyük. Ha, farklı hesapta olduğum için. Tamam tamam tamam. Şu an her şey şeyine oturdu. Her şey şeyine oturdu. Neyse. Şimdi e, suspect tamam, şu an ısınmadayız. Tamam, çok fazla tribe girmeyelim. İzleyelim bakalım nasıl bir şey olacak. Güzel headshot yedin. Biraz büyük geldi gözüme şeyler. Ben biraz küçülttüm çünkü. Tamam. Isınma turunu niye bize izletiyor ki? Tamam. Normal takılsın. Benim başka diyecek bir şey var mıydı? Ben de o onları söylesem bari. Ee, şimdi hop bayağı güzel taradı. Serilerle ilgili gerek yok ya. Yakında mı yeni seriler var. Bir tanesi çok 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 bayağı yani Steam'ime giren beni ifşa edebilir. Bayağı oynadım. Hatta bir gün beş saat falan oynadım. Gece on ikide başladım, beşe kadar oynadım, öyle diyeyim. O oyunun serisini yapacağım. Hatta yeni bir D L C'si çıktı. Bakalım kimler atlayacak. Yorumlarda yazın. Bu ses tonu ne? Hadi dur izleyelim. Şimdi long'dan girdiler. Normal tatlı tatlı gidiyorlar. Tamam. Niye, niye? Ha, beş yedi aldı. Ben olsam ben de yapardım. Onu gördü. Bomba denedi. İğrenç attı. Tarıyor tarıyor. Aldı. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çatış short'ta olduğunda info aldı. Tamam, hiç C T'ye bakmadı bile. Adamı gördü de baktı. Taramaya çalıştı C T'den geldiğini. Tamam, güzel bir headshot. Zaten beş yedi yakından çok rahat H S atıyor. Yani enteresan bir H S daha gitti.
Sonra adam kendini bir salladı falan. Bakalım, bakalım yavaşça anlayacağız. Daha ilk şey. Bu arada hani rekabetçi çek falan demişsiniz arkadaşlar. Şu kısımdayken onu da hemen söyleyeyim. Rekabetçi çektim ama e, hani e, ya çok iyi bir maç olmadı. O yüzden çok böyle hani atsam mı atmasam mı kararsız kaldım. Gerçi muhtemelen atacağım da o videoyu. Yani gene de kararsız kaldım işte. Bu adam niye burada bekliyor? E, altı Nova iki idim, dört oldum. Oyuna iyice alışmaya çalışıyorum. Yani şey oldum. Master oldum. Master Nova mı oluyor? Tamam, aldılar bunu. Güzel bir headshot gidebilirdi. Şaşırmazdım. Olmadı. Bu rütbe düşük bir maç herhalde. Çünkü kötüler ya, dediğim gibi şu an dört tane yıldız var Nova'da. Muhtemelen Master Guardian'a kasacağız. Hatta rekabetçi videoları gelirken Master Guardian'a doğru diye yapacağım. Onun Türkçesi neyse onu bulacağım. Ona doğru diye bir seri yapacağım. Artık keleş olalım yani. Altı Nova dört ne? dört değil gerçi onun adı. Usta Nova herhalde. Öyle bir şey. Haydi bakalım. İkinci tur. İkinci el bitti. Üçüncü rounddalar şu an. Dediğim gibi yani rekabetçi gelecek. Biraz elim alışsın diye bayağı bir maç yaptım. Hatta iyi plays'ler de çıktı. Ya plays dediğim iyi oyunlar. Onlardan da ara ara böyle sahneler alıp bir videoda yapabilirim. Hani güzel böyle killer. Gerçi çok proyuz da sanki. Değişik bir maç oluyor. Ben kafayı anlayamadım. Silver, Silver olabilirler mi? Birileri başlıyor, bu base'de takılıyor falan. Adam da baştan reportlanmış. İşin sıkıntı kısmı o. Acaba böyle saçma sapan hareketler yaptı da millet ayar oldu, her şeyden mi raporladı? Şu an hiçbir şey duymuyor. Ses bile duymuyor herif. Gerçi seslik bir şey oldu mu? Ben de çok tam şey yapmadım da. Sonuç olarak aldı. Haydi bakalım dördüncü round. Yani böyle biraz değişik bir oyun şeyi var, tarzı. Şimdi A W P'liye tamam, güzel güzel smoke aynen. Tamam, iğrenç bir tarama. Hani yana doğru giderek taradı. Büyük bir hata. Özellikle keleşle. Adam iyi bir oyuncu değil bir kere, onu hemen çarpıladık değil mi? Şu an gitgide böyle taşları yerine koyacağız. Tamam. Volluk bir durumu zaten baştan beri hiç sezmedim de. Bakalım. Şu an adam temiz gibi yani. Tamam, güzel orada. Siz, size A W P ile bir plays'imi atsam deli. Deli bir vuruş yapmıştım yani, nasıl oldu anlamadım bile yani. O yüzden bu vuruşa şaşırmadım hiç. Tak diye vurdu.
Evet. Tamam. Short'taki info vermiş olabilir. Kötü vurdu. B'ye kurdu. Hemen B'ye döndü. A W P'si var. Tünele bakabilir. Ben olsam tünele bakardım A W P ile. Oradan değil ama. Daha geriden. Hatta şu an B'ye gitmiştim. Vazgeçmiştim ama iyi yaptı. Aldı birini. Tamam. Şu an birinin girdiğini... Ha, kapıdakini almış. Tamam, her şey çok güzel gidiyor şu an. Çok güzel bir maç oluyor. Hani muhtemelen düşük rütbeli bir maç. Hani hem diğer adamların vuruşları hem kendisinin şeyleri bana onu gösterdi. Hani millet pompalıyla falan oynuyor. Gerçi yani keyif ama hani bilmiyorum, çok tercih edilmez. Ya ben Silver diye düşünüyorum. Tarayışlardan işte böyle bir laubali oyun. Rastgele denedi, olmadı. Hızlandırma demişsiniz. Zaten e, bir Overwatch yapacağım için yani muhtemelen e, o yüzden hiç hızlandırmıyorum. Keyifle izleyelim. Dur bakayım. Allah Allah, çok çok şüphe etti. Gördü mü onun gelişini, duydu mu? Çok ilginç. Onun gelişini duydum. Duydu mu acaba? Bu vuruşta bir şey yok da. Onun gelişini mi duydu ya? Çünkü adam şifle geldi. Ses falan yoktu. Adam böyle sanki adam yaklaştıkça geri kaçtı. Ama olabilir tabii yani. Bu da hemen bir şey demeyeceğim. Güzel o da. Güzel. Güzel. Bir canı kaldı. Arkadaş ona vurdu galiba. Bir canı vardı ya. Güzel yani, güzel oynadı. Bu el. Gördüğünü aldı. Bilmiyorum ya, şu an bir şey olduğunu sanmıyorum. Yani yok gibi. Ama olabilir. İşte asıl sorun burada. Ama bence yok ya bence. Şu yedi roundda hani birkaç tamam belki öyle soru işareti olduk da olabilir yani.
Oo. Tamam. Bu biraz kundumdu. Tamam, bu olur. Orada olduğunu biliyor. <laughs> Kendini attı. Şimdi çok ilginç. Sanki orada olduğunu biliyor. Ses geliyor arkadan. Oo. Oo, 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 oo. Ne yapsak ya? <laughs> Çok beni şeyde bıraktı bu. O bir o- ortaya bakışı çok iç, yani çok değişikti. Adam orada duruyordu, hiçbir şekilde görmedi. Oraya dürbün açtı, çıkıp vurdu. Yani orada olmasını tahmin edebilir ama sıkıntı. Sonra short'tan çıktı, direkt oraya baktı. Gerçi direkt oraya bakılır da. Bunu değiştirmişler. Şüpheye yer bırakmayacak şekilde bariz. İşte bariz diyemeyeceğim ama bir sıkıntılar var. Ben kararı ertele diyeyim gene. Zaten bir Overwatch'la bitireceğim bu videoyu. Ee, siz bana hem yorumlarda yardımcı olursunuz hem de yani bir yorumlayın bakayım. Çok merak ettim sizin düşüncelerinizi. Çünkü ben bayağı şeyde kaldım. Kararsız kaldım. Son short ve o midde aldığı kill birazcık değişikti ama ya sanmıyorum gene de ben. Hani benim görüşüm yok gibi ama olabilir. Yani bir ka- kararsızlık ya. Kararsızlık benim göbek adım. O yüzden <laughs> sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Ben karar ertele diyeceğim. Bu birazcık böyle değişik kundum bir şeydi yani. Pek bir hoşuma gitmedi. Çok böyle beni şeyde bıraktı. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ üstteki kart i yazısı simge var. Şu an böyle sağ üstten böyle sola doğru bir şey açılmıştır. Ona tıklayarak farklı bir Overwatch videomu izleyebilirsiniz. Eğer Overwatch'lardan keyif alıyorsanız tavsiye ediyorum. Ee, ayrıca de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.